Göz serabın, serap suyun denginde. Pembe zail, rüya katran renginde. Artık yelken açmaz oldu düşlerim, gemi sudan, su karadan enginde. Söz sükutun, sükut benim içimde. Gönül kail kelimeler hiçimde. Arz-ı halden bitap düştü dillerim, lal olmuş da sanki ahraz biçimde. Mazi ana, an ikbale ardışık. Zaman gibi şimdi her şey karmaşık. Öteleri seçmez oldu gözlerim. Hicran kalbe, kalp umuda sarmaşık. Evet sevgili dostlar, hayli zamandır yazmakta olduğumuz şiirlerimiz Timaş Yayınları tarafından Kalbe Karışık adıyla bu kitapta bir araya getirildi. Bilindiği üzere şiir azıcık akli, daha çok ruhi bir eylemdir. Şairin kastı konuşulduğunda birazcık aklı, daha çok ruhu konuşuluyor demektir. El-mane fi batni şair der Araplar. Yani kastı mahsusa şairin derununda, kalbinde, hasılı ruhundadır. Ruh ise sırdır. Akıl onu anlayamaz, kısırdır. Şiiri kalp anlar, şiiri ruh anlar. Akıl ise belki ve ancak yorumlar. Şiir, akli düşüncenin kalbi idrake evrilmesidir. Şiir aklın devrilmesidir. Şiir kalbin anlamı devralmasıdır. Aslında kapalı olan sözdeki şiir değil, ruhtaki şuurdur. Kapalı olan lafız değil, ruhtur. Hani denmiştir ya, sözü süz de söyle, gönlü bulandırmasın. Sözü diz de söyle, kulağa inci diye takılsın. Bu kitabın kalplerimizde yeni ilhamlara ve yüksek duygulara kapı açmasını ve kulağımızdan kalbimize, kalbimizden dilimize, dilimizden hayatımıza akan yeni hikmetlere aracılık etmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim. Arz-ı hürmetlerimle efendim.